Bir danışanım evham neden olur, nasıl nötrlenir diye sordu. Evham, e, anne karnından itibaren bir insanın duyduğu, e, yaşadığı deneyimlerle gerçekleşen bilinçaltı inancıdır, kök inançtır. E, kaygılarının, korkularının, endişelerinin sonucunda gelişmektedir. Her an bir şey olacakmış korkusudur. Bir sebebi de annesinin, annesini veya evhamlı birini e, taşıması, onunla özdeşleşmiş olmasıdır. Kaygılar, endişeler nasıl nötrlenir? Kişinin bilinçaltındaki neyin olmasından korktuğu sebep bulunur, bu nötrlenir. Düğüm çözme yöntemi vardır. Kişiye cümleler tekrarlatılarak yapılabilir, nötrlenir. Veya e, pandül aracılığıyla daha hızlı bir şekilde nötrlenebilir. Ardından eğer bunun yerine e, pozitif bir e, kavram yüklenmesi gerekiyorsa o kavram yükleme yapılır. Soru için teşekkür ederim.